Bizim Sinema programından herkese merhaba. Bu haftanın konuğu pek yakında Recep İvedik 5, Osman Pazarlama gibi filmlerde görüntü yönetmenliği asistanlığı yapmış olan Burak Artıksuer. Burak Artıksuer'le gerçekleştirdiğimiz keyifli sohbetimiz eşliğinde Bizim Sinema programı başlıyor. Bakalım Burak sinemaya dair bizlere neler söylemiş.
91 Adana doğumluyum. Sınıf öğretmenliği okudum. Daha sonra ÖSS sınavına girdim. ÖSS sınavında İstanbul Üniversitesi'ni kazandım. Sinemayı sevdiğim için İstanbul Üniversitesi Sinema Televizyonu seçtim. Daha önce Adana'dayken bulunduğum dönemde de kısa filmler çekiyordum arkadaşlarımla. Bu macera İstanbul'da devam etmekte benim için. Çocukluktan beri sinemaya ilgi duyuyordum. Aslında çocukluk dediğimde ortaokuldan beri. Fotoğraf makinesiyle daha önce fotoğraflar çekmiştim. Adana'da küçük bir sergi açtık. Ailemin zoruyla sınıf öğretmenliğine geçmiştim. Keşke öyle bir hata yapmasaydım. Daha sonra tekrardan ÖSS sınavına girdim ve İstanbul Üniversitesi'ne gelerek hayallerimi gerçekleştirmek için bir adım attım. Bugüne kadar 11 tane uzun metrajda bulundum ve çeşitli reklamlarda çalıştım. Aslında bu reklamlara girdiğim dönemde bayağı zorluk çektim. Çünkü hiçbir şey bilmiyordum. Okulda gördüklerimle sektörde gördüklerim benim için çok farklıydı. Kliplerden bahsedersek Sezen Aksu klibinde çalıştım ama ilk gittiğimde benim için büyülü bir dünyaydı. Çünkü kameralar, ışıklar ve farklı insanlar vardı. Herkes bir şeyin peşinden koşturuyordu. Ben sadece onları izliyordum. Daha sonra sinema filmlerine çalışmaya başladım. İlk filmim Cem Yılmaz'ın Pek Yakında filmi oldu. Daha sonra süreç gelişmeye başladı. Tabii insanlar, televizyonda gördüğün insanlar bir anda seninle aynı sette olmaya başlamıştı. Ata Demirer'le çalıştım, Şahan Gökbakar'la ve Japonlarla çalıştım Ertuğrul 1980 filminde. Süreç benim için böyle devam etmeye başladı. Benim için en büyük zorluk çalışma saatleri. Şu anda reklamda 12 artı 4 saat çalışıyoruz. Siz de bana hak verirsiniz ki 16 saat bir insan için çok büyük bir etki yaratıyor. Hatta bir saat önce evden çıktığını ve bir saat sonra eve gittiğini düşünürsek 18 saat yapıyor. İnsanlar bu süreçte yıpranıyor. Hatta bazen eve gittiğimde duş dahi almadan oturduğum yerde uyuyakaldığım oluyor. İnşallah çalışma saatleri daha kısa süreye düşer ve insanlar kendilerine ve ailelerine daha çok zaman ayırırlar.
Fatih Akın'ı kendime yakın hissediyorum. Neden ise filmleri hem Anadolu hem de Avrupa sinemasını birbirine yaklaştırması. Bunun gözleminden fazla Soul Kitchen'dan tutun da İncil'de görebiliriz. İncil filminde Almanya'da başlayan bir hikaye İstanbul'da devam ediyor. Hem Türk kültürünü, yani bizden bir şeye, hem de yabancıların kültürünü bir araya getiren bir insan olduğu için benim için de özel bir yeri var. Aslında birçok insan aklıma geliyor da son zamanlarda ve daha öncesinde de dikkat ettiğim bir insan var. Emir Kusturica. Birçok filminde kendimi yer buluyorum. Hatta çektiği filmlerin Türkiye'ye dayanağı olduğunu düşünüyorum ben. Çingeneler Zamanı filmindeki işleyişi benim için özel bir yere sahip. Aslında şu anda sektörde ikinci kamera asistanlığı yapıyorum. Derneği ve sendika üyeyim. Bunun yanında Steadicam asistanlığı da yapıyorum. Okul bitirdikten sonra hepimizin hayali olduğu gibi benim de görüntü yönetmenliğinde gözüm var. İnşallah ilerleyen zamanlarda görüntü yönetmeni olurum ve Türk sinemasında ve dünya sinemasında kendime yer bulurum. Türkiye'de sinema TV eğitimi aslında verilmiyor gibi bir şey. Çünkü okula geldiğimden beri ben birçok zorlukta bulundum veya diğer okullardaki arkadaşlarımla görüştüm. Tamamen teori üzerine giden bir sistemimiz var. Ve okuldan dışarı çıktığımızda sudan çıkmış bir balığa dönüyoruz. Kimse sektörle bağlantılı bir şey anlatmıyor ve okulda kullandığımız ekipmanlarla sektörde kullanılan ekipmanlar farklı. Sektörde herkesin kendine ait bir işi varken okulda biz bunun bilincine varamıyoruz. Ve bambaşka bir dünyada gittiğimizde şok olmuş şekilde kalıyoruz. Hatta ilk birkaç ay çevrenin nasıl döndüğüne bakmakla geçiyor. Onun için okul yönetimlerine, hatta öğrencilerden büyük önerim şu olabilir. Okul ve iş sektörünü bir araya getirmemiz gerekiyor. Hepimiz için bu daha büyük bir artı olur ve daha deneyimli şekilde okullardan mezun oluruz. Aslında tavsiye vermek benim haddime düşmez ama bir öneri olarak düşünürsek onlara okul ve işi bir araya getirip dış stajları arttırıp yapım firmalarla anlaşma yapıp öğrencileri ikinci yılın sonunda 3 ve 4. sınıfta yarı zamanlı sektörde çalışmalarını desteklemeleri gerekiyor.
Burak Artıksuer'e sinemaya dair deneyimlerini bizlerle paylaştığı için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada mutlaka izlenmesi gerekenler bölümümüz var. Bu hafta mutlaka izlenmesi gerekenler bölümümüzde Paramparça Aşklar ve Köpekler filmi yer alıyor.
Mutlaka izlenmesi gerekenler bölümümüzle Bizim Sinema devam ediyor. Bu haftanın filmi Iñárritu'nun 2000 yılında çektiği Paramparça Aşklar ve Köpekler. Film, Meksika'da geçen ve buluşma noktaları bir trafik kazası olan 3 farklı hikayeyi anlatır. İşsiz genç Octavio, abisinin karısı Susanna ile evden kaçarak uzaklarda yeni bir hayat kurmak istemektedir. Susanna ile kaçmak için gerekli parayı bulmak zorundadır. Çareyi köpeği Kofi'yi dövüştürmekte bulur. Uysal bir ev köpeği olan Kofi usta bir dövüşçüye dönüşür.
Kardeşinin karısıyla yaşadığı aşk ve soyguncu abisiyle sorunları giderek karmaşık bir hal alır. Komplike ilişkilerin yoğun bir şekilde anlatıldığı Paramparça Aşklar ve Köpekler, Iñárritu imzalı izlenmeye değer filmlerden.
Bu hafta da Bizim Sinema programının sonuna geldik. Bir sonraki hafta yeni konuklar ve yepyeni filmlerle yeniden sizlerle birlikte olacağız. Sinema ile kalın. Hoşça kalın.